Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı dersinin 5. ünitesi Peygamberimiz ve Sahabe ile birlikteyiz. Ünitemiz 3 konu başlığı altında toparlanıyor. 1. Peygamberimizin yol arkadaşları sahabeler. 2. Sahabenin dilinden Peygamberimiz. 3. Çocuk sahabiler olmak üzere 3 konu başlığı altında toparlanıyor. İlk konumuzla başlayalım. İlk konumuz Peygamberimizin yol arkadaşları sahabeler. Peygamber Efendimiz 23 yıllık peygamberlik hayatı boyunca insanları tevhid inancına davet etmiştir. Müslüman olanlar olduğu gibi olmayanlar da olmuştur. Müşriklerin eziyetlerine, iftiralarına, baskılarına aldırış etmeden Peygamberimiz yolunda dosdoğru devam etmiştir. Bu süre zarfında Peygamber Efendimizin etrafında onun her dediğini emir kabul eden, ona iman eden, her dediğini yapmaya hazır, canlarını uğrunda feda etmeye hazır bir İslam ümmeti sahabe topluluğu meydana gelmiştir. Sahabe kelimesi sözlükte arkadaş, dost, veli anlamlarına gelir. İslami bir kavram olarak ise Peygamber Efendimiz zamanında yaşamış, Müslüman olmuş, çok kısa bir süre de olsa Peygamber Efendimiz'i görmüş, sohbetinde bulunmuş ve Müslüman olarak ölmüş kimselere sahabe denir. Sahabe kelimesinin çoğulu ashabtır. Yine sahabe de ashab ile aynı anlama gelen çoğul bir kullanımdır. Yine sahabeler Peygamber Efendimiz'i görme şerefine erişmiş, onun sohbetinden, ilminden, ahlakından faydalanmışlardır. Bütün toplum kesimlerinde Peygamber Efendimiz'e başkaldırı, inanmama durumu varken onlar Peygamber Efendimiz'in yanında durmuş, ona ilk inanan, iman edenler olmuşlardır. Peygamber Efendimiz'in sağlığında Müslüman olduğu halde sevgili Peygamberimizi görme şerefine nail olamamış kimselere sahabe denilmiyor. Bu kimselere muhadram, çoğulu da muhadramun deniliyor. Hicri 37 senesinde vefat eden Üveys el-Karani ve Hicri 80 yılında vefat eden Kadı Şureyh bin el-Haris en tanınmış muhadramlara örnek verilebilir. Sahabelere örnek verecek olursak en meşhur sahabelerden Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Said bin Zeyd örnek verilebilir. Bu çoğu ilk Müslümanlardan olan bu sahabeler Peygamberimizin henüz hayattayken cennetle müjdelediği 10 sahabedir. Aşere-i Mübeşşere olarak da bilinir bu 10 sahabe. Eğer sahabeler olmasaydı İslam'ın saf ve doğru bir şekilde günümüze ulaşması mümkün olmazdı. Bu yüzden dolayı da Allah da Peygamber Efendimiz de sahabelerden övgüyle bahsetmişlerdir.
İkinci konu başlığımız sahabelerin dilinden Peygamberimiz. Bir gün bir kişi gelerek Peygamber Efendimiz'e kıyametin ne zaman kopacağını sordu. Peygamberimiz de soru soran kişiye kıyamete ne hazırladığını sordu. Adam fazla bir ibadetim ya da namazım yok ama Allah ve Resulüne karşı aşırı bir sevgim var deyince Peygamber Efendimiz de kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiğinle birlikte olacaksın dedi. Hadisi rivayet eden sahabe şöyle der: Müslümanların Müslüman olmaları dışında bu söze sevindikleri kadar başka hiçbir şeye sevindiklerini görmedim buyurmuştur. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı seviyorsanız peygamberini de sevin buyuruyor. Bizler de eğer sahabeler gibi Peygamber Efendimiz'i sever, onun ahlakıyla ahlaklanırsak Allah da bizlerin hatalarını affedip bizlerin günahlarını bağışlayıp bizleri de fazlaca sever. Yine sahabeler peygamberimizle konuşurken anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye konuşurlardı. Bu ifadeleriyle Peygamber Efendimiz'e sevgilerini, saygılarını ve ona olan bağlılıklarını dile getirdiklerini düşünürlerdi. Yine Enes bin radıyallahu anh şöyle buyurur: Peygamber Efendimiz'den daha güzel yüzlü hiç kimseyi görmedim demiştir. Üçüncü konu başlığımız çocuk sahabiler. Peygamber Efendimizin yaşadığı İslam toplumunda genç, yetişkin ve yaşlı insanlar olduğu gibi çocuklar da vardı. Bu şanslı çocuklar Peygamber Efendimizin yüzünü görmüş, onun sohbetinde bulunmuş, onun selamını almış ve şakalarına mazhar olmuşlardır. Yine mescidinde hemen arkasında namaz kılmışlardır ve onun insanlığa örnek olan hayat tarzını, dinimizin ikinci kaynağı olan sünnetini ve hadislerini sonraki nesillere aktarmışlardır. Bu kişilere, bu çocuklara örnek verecek olursak Enes bin Malik, Abdullah bin Abbas, Üsame bin Zeyd, Ebu Said el-Hudri ve Ümame bin Ebil As'ı örnek verebiliriz. Çocuk sahabelerin en tanınmışlarından biri Enes bin Malik'tir. Annesi onu küçük yaşta getirip Peygamber Efendimiz'e teslim etmiştir. Peygamber Efendimiz de Enes'i kendi çocuğu gibi görmüş, ona sahip çıkmış, çok iyi davranmış, sevgi, şefkat ve merhametle muamele etmiştir. Yine Peygamber Efendimiz Enes'i hiç azarlamamış, ona kızmamış ve kötü bir söz söylememiştir. Enes bin Malik der ki, ben Resulullah'a 10 yıl hizmet ettim. Bana bir defa bile öf demedi. Yaptığım bir şey için şunu niye yaptın ya da yapmadığım bir şey için şunu niye yapmadın diye hiçbir şey söylemedi buyurmuştur. Peygamberimize 10 yıl hizmet ettiği için Hadimün Nebi, Peygamberimizin hizmetkarı olarak da anılan Enes bin Malik, Hicri 93 yılında 103 yaşında Basra'da vefat etmiştir. O Basra'da vefat eden son sahabidir.
Çocuk sahabilerden bir diğeri ise Üsame bin Zeyd'dir. Bu sahabinin babası Zeyd bin Harise, yani Hazreti Hatice'nin kölesiydi. Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'le evlenince kölesini Peygamber Efendimiz'e hediye etmiştir. Peygamber Efendimiz de onu azat etmiş, dadısı Ümmü Eymen ile evlendirmiştir. Bu evlilikten hicretten 8 yıl önce Üsame bin Zeyd dünyaya gelmiştir. Peygamber Efendimiz Üsame'yi çok sever ve onu ailesinden biri gibi görürdü. Bir dizine onu, diğer dizine de torunu Hasan'ı oturtur ve "Allah'ım ben bunları seviyorum, sen de sev" buyurmuştur. Böylelikle ünitemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.